Çocukluğumuzun kaldırımlarında yankılanan en masum ama aslında en derin sorulardan biridir bu: Temel Reis mi, Red Kit mi? Bu soru, kimin daha güçlü, kimin daha komik olduğundan çok öte, ruhumuzun hangi limana demir attığının, kalbimizin hangi yolda yorulduğunun bir fısıltısıdır aslında. İki farklı varoluş biçimi arasında kalmış çocuksu bir anketten fazlası değildir. Bir yanda Temel Reis vardır. Kavgacı, hırçın, tutkulu ve aşık. Hayatı, Safinaz'a olan bitmek bilmez aşkı ve Kabasakal'la olan ezeli rekabeti üzerine kuruludur. Onun dünyası gürültülüdür, denizin iyot kokusu, kavganın tozu dumanı ve bir kutu ıspanağın açılmasıyla gelen o metalik, umut dolu sesle doludur. Temel Reis, bizim en dünyevi, en insani yanımızdır. Zora düştüğünde pratik bir çözüm arayan, adaleti kendi pazı gücüyle sağlamaya çalışan, sevdiği için dünyayı karşısına almaktan çekinmeyen o deli dolu tarafımız. Ispanak, onun için sadece bir güç kaynağı değil, aynı zamanda umudun, her şey ne kadar kötü giderse gitsin, bir çıkış yolu vardır, inancının sembolüdür. Temel Reis'i sevmek, günü kurtarmanın o anlık zaferini, tutkunun getirdiği o tatlı kaosu ve ne olursa olsun sevdiğinin yanında olma sadakatini sevmektir. Hayatta kalma kavgamızdır. Diğer yanda ise Red Kit durur. Vahşi batının uçsuz bucaksız çöllerinde, atı Düldül'le birlikte gün batımına doğru tek başına yol alan o yalnız kovboy. Onun dünyası sessizdir. Birkaç kasaba, Daltonların aptalca kahkahaları ve kendi kendine konuştuğu anlar dışında, onun yoldaşı Bozkır'ın sonsuz dinginliğidir. Red Kit'in kavgası Kabasakal'ınki gibi kişisel bir hırs değildir, onunki adalette, doğru olanla ilgilidir. Sorunları kaba kuvvetle değil, gölgesinden bile hızlı çektiği silahıyla, yani yeteneği ve zekasıyla çözer. Red Kit, bizim en idealist, en melankolik ve en yalnız yanımızdır. Bir görevi tamamladıktan sonra teşekkürleri bile beklemeden, kalabalıktan uzaklaşarak yeniden yola koyulan o içe dönük tarafımız. Onun için zafer, madalyalar ya da birinin aşkı değil, adaletin sessizce yerine gelmesi ve ardından o muhteşem gün batımına doğru at sürebilme özgürlüğüdür. Red Kit'i sevmek, yalnızlığın asaletini, gösterişsiz bir adaletin gücünü ve bitmeyen bir yolculuğun o hüzünlü güzelliğini sevmektir. O kavgadan sonra ne için yaşadığımızı hatırlama anımızdır. Yıllar geçtikçe anladım ki bu soru, birini diğerine tercih etme sorusu değilmiş.
Bugün kalbin hangisine daha yakın atıyor, sorusuymuş. Bazen hayat omuzlarımıza öyle bir yük bindirir ki, bir kutu ıspanağa, Temel Reis'in o anlık ve pratik gücüne muhtaç kalırız. O günlerde hepimiz biraz Temel Reisizdir, ayakta kalmak için savaşan, bağıran, çağıran. Ama bazen de tüm o kavga gürültü bittiğinde, içimizde tarif edemediğimiz bir boşlukla kalakalırız. İşte o anlarda ruhumuz Red Kit'i arar. Sessizliği, kendiyle baş başa kalmayı, her şeyden uzaklaşıp o hüzünlü ama huzurlu gün batımına doğru yol almayı. Temel Reis, hayata tutunma çığlığımızdır. Redkit ise ruhumuzun sükunet arayışıdır. Bilmiyorum, belki de hayat, gündüzleri Temel Reis gibi savaşıp, akşam olduğunda Redkit gibi kendi gün batımımıza çekilebilme sanatıdır. Siz karar verin, bugün hangisisiniz? Gürültülü bir zafer mi, yoksa sessiz bir veda mı?